Türkiye'nin son on dokuz yılda istihdam sayısını dokuz buçuk milyon artırırken çalışanların gelir seviyesini de kat be kat yükseltmiş bir ülke olduğu gerçeğini asla unutmamalıyız.
Bir dakika, şimdi burada duralım. Artan ne, azalan ne, bunun bir doğru muhasebesini yapmak lazım. iki bin iki iki bin yirmi bir döneminde istihdama katılan, yani iş sahibi olan her yüz kişiden en az yetmiş beşi biz işin içindeyken oluşmuş dönemde. Önce bunu görmek lazım. Peki iki bin on sekizde taraflı Cumhurbaşkanlığı hükümetine geçtik mi geçtik? Sayın Erdoğan bütün ipleri eline aldı mı aldı. O günden bugüne istihdama ne oldu değil mi? Son üç yıl üç ayda iki bin on sekizin Haziran'ından bu yana istihdama ne oldu? bir milyon azaldı arkadaşlar, bir milyon. Her sene iş gücü piyasasına bir milyon tane gencin girdiği bir ülkede normalde işsizliği sabit tutmak için sizin üç milyon istihdamı artırmanız lazım. Bakın. Bırakın artmayı. bir milyon kişi istihdam düştü bu son dönemde. Makyajlı da olsa bunu açıklamaya başladılar ve yüzde yirmi üç olarak açıklanan bir geniş tanımlı işsizlik var. Ve değerli arkadaşlar, bu yüzde kaçtı biliyor musunuz? Yüzde on üçtü, on üç. Yüzde on üçten yüzde yirmi üçe sıçrayan bir geniş tanımlı işsizlik var. İstihdam değil, işsizliği arttırdılar, işsizliği.